Başta Özbekistan Büyükelçimiz Alisher Bey olmak üzere Özbekistan'dan çok ciddi bir heyet misafirimiz vardı. Başta Taşkent, Buhara, Semerkant gibi on dört tane birinci vali yardımcısı, inşaat ve diğer işlerden sorumlu, yine belediye başkanları, ekonomi bakan yardımcısı ve birçok bürokrat vardı. Burada işte yaklaşık altı aydır Türkiye'ye göreve başlayan Özbekistan Büyükelçisi ile özellikle Özbekistan'daki eski yapının değişmesiyle birlikte Türkiye'ye karşı çok ciddi bir iyi niyet bakışı hissetmeye başladık.
Bu asosan ishlayman, o'zimizning pudratchilik.
Bu ham Tohirbeyni va uni
Sayın Tahir Bey ve refakatindeki bu heyet sözünü tutan bir heyet olduğunu tanıyorum. Çünkü ne vaat etmişlerse hepsini gerçekleştirdiler ve ben düşünüyorum, inanıyorum, güvenim tam ki günümüz, bugün, bugün toplantımızda bizim Özbekistan'daki vali birinci yardımcıları ve buradaki sayın iş adamları, girişimciler ortasında belli anlaşmalara varılacaktır.
o'zini lafzidan va qat'iyatligidan.
kırk milyona yakın nüfusu olan dinamik bir ekonomik hareketliliğe doğru açılan Özbekistan bizim için çok stratejik önem arz ediyordu. Bu noktada binlerce müteahhitimizi özellikle Taşkent'teki kentsel dönüşüm projelerine katmak ve diğer inşaat sektörüyle ilgili Özbekistan'ı, dost ve kardeş ülke Özbekistan'ı yeniden inşa etmek adına ciddi görüşmelerimiz oldu. Bu görüşmeler neticesinde karşılıklı protokoller yaparak bizleri Özbekistan'a davet ettiler. Muhtemelen bir ay içerisinde Özbekistan'a ciddi bir çıkartma yapıp Özbekistan'daki yeni şehirlerin kurulmasında, kentsel dönüşüm noktasında ve inşaat sektörüne dayalı diğer yan sektörlerde ciddi işbirliği yapmayı planlıyoruz. Bu noktada çok heyecanlıyız. Türkiye'deki önemli bir kısım müteahhitlik sektörünü Özbekistan'a taşıdığımızda içeride kalanlara da biraz daha ferahlık katacağını düşünüyorum.